Biz Çinli bir fitness ve spor giyim tedarikçisi olan Enerq. Ürün tasarımı ve geliştirmeye kararlıyız. Çeşitli bölgelerde üretim ve ihracat yapıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Rusya ve Güney Amerika dahil. Özel siparişlerde istek kabul ediyoruz. Ve talebiniz üzerine üretiyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa bizimle iletişime geçin. İşinizi önemsediğimiz için.